Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Öncelikle bir iki haberden bahsedelim. Burada Kripto Panik'te baktığımız zaman siz uyurken kripto paralarda neler değişti diye bir haber vardı. Onu açtım şu şekilde. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken, bakın Hindistan merkezli kripto borsası WazirX N F T pazarını başlattı. Yani yasak olan yerlere bakın. Burada hemen parayla ilgili çalışmaların devam ettiğini, kripto para alanında çalışmaların devam ettiğini gözlemliyoruz. Hindistan merkezli kripto para borsası WazirX ülkedeki ilk N F T pazarını başlattı. Binance'ın sahip olduğu borsa Binance akıllı zincir üzerinde çalışacak. Bu olumlu bir şey. Bir de diğer bir habere gelelim. Çin Pekin'de altı nokta iki milyon dolarlık dijital yuan dağıtıyor. Çin de biliyorsunuz yine kripto paralar konusunda, B T C konusunda olumsuz bazı haberlerin çıkmasına sebep olmuştu. Ancak bakıyorsunuz Merkez Bankası dijital para birimi denemelerine devam eden Çin, Pekin sakinlerine altı nokta iki milyon dolar değerinde dijital yuan dağıtıyor. Yine baktığınızda e, yasaklar olmasına rağmen e, buralarda yasaklar konmasına rağmen dijital paradan yine vazgeçilmediğini görüyoruz. Bunlar olumlu haberler. E, baktığımız zaman şöyle e, grafik olarak inceleyeceğimiz zaman artık B T C'den diğer coinlerin farklı hareket etmeye başladığını görüyoruz. Bu aslında istediğimiz bir durum. Yani B T C'ye bağımlı hareket etmeyen coinlerin artabileceğini, daha da yükselebileceğini, eski pump dönemlerinin tekrar gelebileceğini düşünüyoruz. Hani burada Tron'un kurucusu, işte C E O'su Justin Sun'ın da Temmuz-Ağustos gibi dediği, işte tekrar bir boğa sezonu yaşanabilir dediği, aslında bu grafiklerden de çıkartılabilecek bir durum. Baktığınız zaman kripto para dünyasında e, toplam coin market cap değerinin bir trilyon altı yüz yetmiş yedi milyar dolar olduğunu e, görüyoruz. yüz altı milyar dolar. Yani burada dün bir trilyon beş yüz elli milyar dolar, e, çok fazla para girişi olmadan e, ne oluyor? E, direkt e, coinlerde hareketlenmeler gerçekleşebiliyor. Bitcoin'in değeri, yani toplam market cap değeri dün yedi yüz milyar doların altına inmişti. Bugün tekrar e, yedi yüz milyar doların üzerinde görünüyor. Ee, şöyle Coin üç yüz altmıştan da bakacak olursak B T C'nin yüzde iki nokta seksen yedi değer kazandığını, otuz yedi bin yüz doksan sekiz dolar olduğunu e, görüyoruz. Ama bizim için otuz sekiz bin, otuz dokuz bin dolar. E, ben hep söylüyorum otuz sekiz bin doların üzeri e, olması gerekiyor. Dominansı yüzde kırk ikilerde, biraz da yüzde kırk dörtlere gelmesi, yüzde kırk altı, yüzde kırk sekizlerde olması önemli. Dün dikkat ettiyseniz B T C'nin kırmızıya döndüğü halde E, diğer yerlerde birçok yeşilin yine olabildiğini gözlemledik. Yani B T C'den artık altcoin'ler e, bağımsız hareket etmeye başladılar. Bu çok olumlu bir şey bizim için. Bizim istediğimiz hep buydu. Ethereum'un yüzde dört değer kazandığını görüyoruz. D O T'un yüzde dokuzluk, işte Doge yine yüzde yirmi ikilik bir artış söz konusu. A D A da aynı şekilde. B N B de aynı şekilde. E, baktığımız zaman şöyle grafik olarak günlük değerlendirmeye bakacak olursak e, arkadaşlar B T C'de şu an bekleyeceğimiz nokta otuz altı bin beş yüz altmış sekizin altına inmemeli e, ve otuz yedi bin e, şu an zorladığı nokta dört yüz yetmiş bir, otuz yedi bin dört yüz yetmiş birin üzerine çıkması ve otuz yedi bin dokuz yüz doksanı da aşması gerekiyor B T C'nin hareketini sürdürebilmesi için. Benim burada biraz e, grafik olarak elli günlük şuradaki sarı çizgi arkadaşlar, elli günlük ortalamanın üzerine çıktığında bir golden cross ihtimali olur. Yani e, bu tamamen e, nasıl diyeyim, bir öngörü diyelim. Şöyle elli günlük ortalamanın üzerinde eğer bu mumlar kapatmaya başlarsa, kapatmaya başlarsa, yani bunun altına indirmezse, bunun üzerinde tutunduğu sürece elli günlük ortalama yeşili e, kestiğinde, yani iki yüz günlük ortalamayı kesme ihtimali yüksek. Burada daha önce denedi, yani üzerine çıkmayı geri aşağıya çekti. Ee, burada da deniyor. Ee, eğer bunu devam ettirebilirse, bu elli günlük ortalama kıvrılırsa iki yüz günlük ortalamaya doğru yaklaştığı anda artık bir golden cross ihtimali var. Ama artık altcoin'lerde de dikkat edeceğimiz bir iki coin var arkadaşlar. X L M, e, onu söyleyeyim. X L M'in de yeni bir teknolojiyle ilgili dün bir duyurusu vardı. Bakın bu elli günlük ortalamanın üzerinde tutunuyor. Bakın çıkış yakalayabilecek coinlerden bir tanesidir X L M. Aklınızda olsun. Grafik olarak söylüyorum. Tamamen asla yatırım tavsiyesi değil ama bir e, grafik olarak söylüyorum sadece. E, baktığınızda grafik olarak şu an e, elli günlük ortalamanın üzerinde tutunduğu için X L M'de ani hareketler gözlemleyebiliriz. Birden çıkışlar yaşayabiliriz. Ee, bir kenarda eğer elinizde varsa bir bekleyin bakalım ne olacak, ne gidecek. Asla yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. sıfır kırk bir on dört sıfır kırk iki seksen üç X L M birinci e, elli günlük ortalama olarak üzerinde tutunması bakımından grafik olarak uygun olduğu için söylüyorum. E, X L M'den hariç avax'a bakıyorum. Onun da üzerine çıkması ihtimali vardı. Onu da söyleyelim. Grafik olarak bakın şu an elli günlüğe çok yakın. Bu biraz daha geri çekebilir ama e, diğer mesela üçte attığı mumda biraz geri çekip e, bu elli günlük ortalamanın üzerinde tutunabilirse onda da bir çıkış ne yapılabilir? Beklenebilir. Şu an e, ben size çıkışların olabileceğini düşündüğüm bazı coinleri de söylemiş olayım. Şu an on sekiz sıfır sekizin üzerinde tutunmaya çalışıyor. on sekiz sıfır sekizin üzerine çıkabilirse bir diğer banda geçecektir ve burada ani çıkışlar e, Tabii olumsuz bir haber de gelmezse e, çıkışını sürdürebilecek konumda. Grafiği uygun olduğu için çıkış yapabilecek, e, hızlı çıkış yapabilecek e, coinlerden bir tanesi de avax. E O S'u da söyleyeyim. E O S da aynı şekilde baktığımızda grafiği uygun. Baktığınız zaman bakın şu an elli günlük ortalamanın üzerine çıktı e, ve e, dün çizdiğim bandın e, üzerine çıkmaya çalışıyor aynı hareket şeklinde. E, Gördüğünüz gibi B T C kırmızıdayken biraz yeşil yakmaya başlıyor. Daha uzun yakıyor mesela. O küçücük bir yeşil yakarsa biraz daha geniş bir yeşil yakabiliyor. Burada da takip edeceğimiz nokta altı elli dört kırk dördü takip edeceğiz arkadaşlar. E, bunun üzerine çıkmasını bekleyeceğiz. E O S'ta da durum bu. E, bakalım X R P'ye, X R P'ye bakalım. Arkadaşlar X R P önemli. Niçin? dört Haziran'da bir e, mahkeme karar verebilir. O yüzden X R P'yi e, bilmiyorum sürpriz olarak e, nasıl Doge'yi sürpriz tutuyorsak e, risk de olabilir tabii ki ama o gün olumlu bir karar çıkarsa ya e, duruşma taraftarları anlaşabilir ya da mahkeme diyebilir ki artık tamam bu davanın reddine karar veriyorum. Bir tane daha olumlu gelişme olmuş diye e, X R P ile ilgili geçen gün paylaştım. O yüzden dört Haziran'a kadar ha, elimizde bir miktar X R P bulundurup ya ne olur ne olmaz diyerek e, bakabiliriz. Çünkü o gün olumlu bir karar gelirse e, X R P açısından e, çıkış yakalayabilir, e, sürpriz olarak tutulabilir. Çünkü grafiği de uygun, elli günlük ortalamanın üzerinde. Burada da Golden Cross ihtimali olabilir. sıfır doksan dokuz kırk altı. E, bir diğer bakacağımız X R P, B T T'ye bakalım. Onda durum nasıl? B T T bakın elli günlük ortalamanın üzerine daha çıkamadı. Eğer bu da çıkabilirse e, aynı şey bunun için de geçerli. Çıkıp da burada on iki saat tutunabilirse, elli günlük ortalamanın üzerinde tutunabilirse ve bunun altına inmemeye başlarsa o zaman B T T'de de ne yapılabilir? Bu durum e, söz konusu olabilir. Bilginiz olsun. E, yani ben e, bu şekilde düşündüğüm için söylüyorum. sıfır sıfır otuz yedi sıfır otuz iki sıfır sıfır otuz dokuz elli üç. Burada dikkat edeceğimiz nokta elli günlük ortalamanın üzerine e, mumların durması. Orada gövdelerinin elli günlük ortalamanın üzerinde tutunması. H O T'a bakalım. H O T da beklenebilir mi? Evet bakın H O T daha altında, elli günlük ortalamanın üzerine çıktığı anda ancak bunu düşünebiliriz. Ee, şu an için riskli görünüyor H O T'ta. Ee, düşüşler gene gözlemlenebilir şu şekilde buraya, çünkü ilk vurduğu anda tekrar bir daha düşüşler gözlenebilir. Ama aniden çıkıp da üzerinde de bırakabilir. Ee, şu an için bütün coinlerde e, bu aşamanın olduğunu görüyoruz hemen hemen her coin'de, ama bu söylediğim coinlerde daha yüksek ihtimalin olduğunu belirtmiş olayım. Ee, sizlere bilgi vermiş olayım. Bir de arkadaşlar swaplarda şunu söyleyeyim. Ee, ben PancakeSwap'ta yapıyorum.
E, PancakeSwap diyorum, pardon, ApeSwap'ta e, bu banana e, en ufak harekette çok yüksek hareket yapabiliyor. Burası dün iki doksan sekizdi arkadaşlar. iki doksan sekiz dolardı. üç kırk iki dolara çıktı. E, burada hem e, ne yapabiliyorsunuz? Swap yapabiliyorsunuz. E, yani bananayı havuzda değerlendirebiliyorsunuz. Mesela alıyorsunuz. E, günlük size yüzde yüz yirmi yedi, işte yıllık yüzde yüz yirmi yedi veriyor. Ee, burada da e, stake edebiliyorsunuz. Elinizde banana var mesela. Bananayı burada stake yapabiliyorsunuz. Ben e, stake yapıyordum ama anlık bozdurmalar yapıyorum. Mesela B T C kırmızı yaktığında burası düşebiliyor. üç kırk ikide mesela üç ona düşebiliyor. E, alıp satabiliyorum. Aynı burası da borsa. E, ama çok e, hızlı değerlenebiliyor. Ben bunu o, o aşırı düşüşlerin olduğu zaman bir altmış beş dolardan almıştım arkadaşlar. E, yani bananayı şöyle söyleyeyim. E, bananayı nasıl diyeyim altmış beş, bir altmış beşten almıştım. Sonra tekrar sattım. Niye? Çünkü üçü görmüştü. üçte hemen sattım. Yani on günün içerisinde B T C azıcık hareket yaptığında üçü görüverdi ve ben hemen bozdurdum. Boost olarak bozdurdum. Çünkü B T C düştüğünde hepsi bo-, e, düşüyor. Siz buradan e, geliyorsunuz. Buraya MetaMask'la bağlanıyorsunuz zaten. E, başka şeyiniz varsa onunla da bağlanabilirsiniz ama MetaMask en iyisidir. MetaMask'ı buradan bozdur dediğiniz zaman işte bozdurabiliyorsunuz, tekrar satın alabiliyorsunuz. Ya ben şimdi mesela dokuz yüz tane var. Buradan bozdur dediğimde üç bin dolar diyor mesela, bozdurabiliyorsunuz. Anında swap dediğinizde MetaMask'ınız açılıyor ve bozuluyor. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Yani biz hep bekliyoruz ya B T C ne olacak falan diye. B T C azıcık hareket yaptığında e, bakın dünden beri kırk, e, sıfır kırk sent artmış. E, önemli bir şey bu. E, yüksek bir meblağ yani bu biraz daha B T C hareket yapsın direkt üç seksen oluyor. Yani çıkıveriyor. E, aynı şekilde Alloy o kadar değerlenmedi. E, Alloy da ben ne zamandır stake ediyordum. E, günlük işte dün mesela on yedi on bire çıkmış bu da. Dün sıfır on beşlerdeydi. Bakın bu da değer kazanıyor. Günlük buradan bir de O N T'yi de buradan, ontolojiyi de aynı anda stake yapıyorum. İki türlü stake'i var bunların. Bunlar da aniden değerlenebiliyor. Yani burada da alım satım yapabiliriz. Mesela sıfır on beş, sıfır on yedi. Ne yapar? Burası bugün on sekiz olsa yine bir kar getiriyor. Bunları da değerlendirebilirsiniz. E, aklınızda olsun. Peki bugün anlatacaklarım sizlere bu kadar arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.